Ama çok zor kazanmıştı. Kayserili Bayram tek yumruk aldı. İşte ilk roundda son bir dakika. Middle kick'le geldi rakibi. Moldovalı'ya hemen front kick'le cevap veriyoruz. Low kick'ler, high kick Maksim Raylan'dan. Maksim Raylan çok tehlikeli. Ona özellikle son rounda doğru daha da dikkatli olmamız lazım. Bayram kırmızı köşenin müthiş ismi, müthiş Türk'ü rakibinin üzerine müthiş gitti. İşte bakın burada zaman zaman da kameramanlarımızın yaşadığı azizliği görebiliyorsunuz. İşte bakın ne hale geldi sporcular. Haydi Bayram. Bayram. İkisi de düz guard. Low kickler. Bir high kick daha çıkarttı. Sol kroşe rakip iyi bir eskiyle kaçıyor oradan. Ataköy'de canlı yayınla karşınızdayız. Maksim Raylan. Low kick aldı, sonra Bayram'ın bir high kick'i. Haydi bitir artık Bayram bu işi. 21 yaşında henüz Bayram. Gelecek vadeden bir isim, bir sol direk aldık. Yapma bunları Bayram. Hemen cevap veriyor. Sağ sol kroşeler.
Bayram için tezahüratınızı bekliyoruz. Yıkılsın
Haydi Bayram. Tribünler müthiş bir coşku içindeler. Hakem tekrar ayırdı onları. Bayram'ın biraz daha, biraz daha rakibin üzerine low kicklerle gitmesi lazım. Biraz baskı kurarsak işi bitireceğiz. Gecenin ilk maçı 1-0 öne geçmek istiyoruz Dünya Karması karşısında. 7 Türk, 7 yabancıya karşı. Artık son anlara doğru geldik. İlk round ve ardından ikinci round bitti.
Kafasına vur, kafasına. Kafasına lan.
İşte pozisyonları görüyorsunuz.
Nasıl? İyi misin? Çeneden indirmen lazım. Başka türlü indiremez.
İşte burada bir low kick vuruyoruz. Moldovalı da çok kendisinden emin, çok dikkatli, iyi eskivleri var.
Başka türlü vermez. Maç onu.
Bu maçı mutlaka almalıyız. Çünkü gecenin ilk karşılaşması bu. Şampiyonlar Gecesi'nde Türkiye, Türkiye sesleri, Türkiye Dünya Karması.
Türkiye'nin 8 ayrı şehrinden ve dünyanın 8 ayrı ülkesinden sporcular. Tabii bir tanesi açılış karşılaşmasıydı bunların. Diğer 7 maç 7 Türk 7 yabancıya karşı olacak.
Ve 3. round.
3. round başlıyor.
Akın Dövüş Arenası. Fox TV'de canlı yayınımız. Alkışlar devam ediyor. Bayram için hiç susmasın. Hiç bayrağımız gökten inmesin. Bayram için alkışlar. Evet.
Kayserili Bayram şu ana kadar gayet iyi götürdü. 90 maç yaptı. 2 beraberliği var. 2 yenilgisi. Bir high kick vuruyor Maksim Raylan. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Enseden vuruşlar hakem. Hakem bir yandan koluna clinch yapıyor. Arkasından da enseden vuruyor. Bunu yapmaması lazım. Bir daha yaparsa puanı gider. Haydi Bayram. Bayram şöyle bir rakibine baktı. High kick iyi. Orada çok iyi bir eskif. Sonra rakip düşüyor ama dengesini kaybedip düşüyor. Haydi çocuklar. Haydi. Hakem Bayram biraz sendeleyince bilincinin yerinde olup olmadığını kontrol etti. Bir de sağ direk aldık. Aman Bayram aman. Son rounddayız. Çok dikkat. Portekiz Dünya Şampiyonası'nda ikincilik elde etmişti Bayram Uğur. Rakibimiz bir Avrupa şampiyonu. Burada bir front kick çıkartacaktı. Push kick karışımı bir vuruş Bayram'dan. Yaklaşık 3000 seyircimiz var. Destekliyorlar sporcularımızı. Ataköy'de ücretsiz olarak geldiler ve konuk oldular. Türkiye'nin dört bir yanından sporcular. Bu arada Bayram yerde kaldı. Bayram, Türkiye, Türkiye sesleri, işte moral, moral bu olsa gerek. Haydi Bayram, çok az kaldı. Şimdi Bayram yüklenmeye başladı Maksim Raylan karşısında. Moldovalı rakibi indirmemiz lazım. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor değerli izleyiciler. Umarız Bayram kazanmıştır. Çok denk bir mücadele oldu. Maksim Raylan şaşkınlık içinde bakıyor. Bu arada Maksim Raylan'ın antrenörü Erdal Hoca. Bir Türk antrenörü var. Rakibimiz Moldova'nın. Tıpkı Avrupa'da çalışan teknik direktörlerimiz gibi.
Evet, hakemlerimizin kararlarını bekliyoruz.
Futbolda, basketbolda olduğu gibi burada da değerli izleyiciler, tabii ki şunu söylememiz gerekir. Bayram Uğur'un 3 round boyunca rakibine kök söktürdüğünü ama 3. roundda biraz geriye düştüğümüzü sizlere aktarabilirim. İlk iki roundda gayet iyiydi.
Evet, her zaman olduğu gibi centilmenlik.
Umarız 1-0 öne geçmişizdir.
Sporcular birbirlerini mutlaka
Dünya karması Türkiye maçında bakalım neler olacak. Bundan sonra rakibimiz İspanyol bir dünya şampiyonuyla Muzaffer Gemici karşı karşıya gelecek. Muzaffer'in işi çok zor. Haydi, haydi, haydi bayram desinler. Şampiyonlar gecesinde kim kazanacak? İlk maç kimin oldu? Puanlar toplanıyor. Hakemlerin çok titiz bir çalışması. Kim kazandı? Merakla bekliyoruz. Merakla bekliyoruz. Şimdi puanlar toplandı şöyle.
Evet, iki sporcumuzu da ortaya davet ediyor hakemimiz. Evet. Kazanan tarafı hakemlerimiz açıklıyor. Bilgehan'dan hemen alıyorum kazanan tarafımızı. Alkışlarla kazanan taraf kırmızı köşe Bayram Uğur. Kayseri gururu.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Türkiye 1-0 Dünya Karması önünde.
1-0 öne geçiyoruz. Üçüncü roundda çok zor anlar yaşadık ama ne oldu?
1-0 öne geçiyoruz.
Biz aldık. Türkiye 1, Türkiye 1, Dünya Karması 0. Birazdan ikinci maç başlayacak. Türkiye 1, Dünya Karması 0. Kısa bir ara, 4 dakikalık bir ara, sonra tekrar birlikteyiz.
Şahin Sucukları'nın sunduğu Şampiyonlar Gecesi devam edecek.